Defalarca söylüyorum. Çocuğunuzu eğitmiyorsunuz. Çocuğunuza sorumluluk duygusunu yüklemiyorsunuz. Çocuğunuzu bunun içine gömmüşsünüz. Bunun esiri olmuş, birazdan oraya geleceğiz.
Doğru.
Yapmış, sonra okula yolluyorsunuz. En iyi okullara yüz binler lira veriyorsunuz. Öğretmenlerden, milli eğitimden çocuklarınızın üzerinde mucize yaratmasını bekliyorsunuz. Mucizeleri sadece Cenab-ı Allah yaratır. Ne bir sistem ne bir devlet yapar. Siz çocuğunuzun bütün ayarlarını bozuyorsunuz. Sonra gidip nerede bu devlet, nerede bu millet? Hayır efendim, senin dediğin temizlik, ibadet, spor, edep, haya, ahlak, bunlar ailede verilir.
Tabii.
Sen çocuğun bütün ayarlarını boz, okula yolla. Hocam benim çocuğum şöyle, beter ol diyeceksin de diyemiyorsun. Yani çocuğa acıyorsun. Ya ben gerçekten aileleri böyle görgüsüzce çocuklarını sorumsuz yetiştirmekten, çocuklarına her şeyin iyisini alıp onları şımartmaktan birazcık kendilerini men etmelerini rica ediyorum.
Şımartmaktan değil mi?
Çocuklarınızın aklını, fikrini, zihnini, vicdanını besleyin. Siz tamamen egolarını besliyorsunuz. Hı hı. Ortaya canavar gibi bir nesil bıraktınız. Görgüsüz, bilgisiyle kendini ortaya koyan değil, sizin aldığınız telefonla, arabayla, şunla, bunla kendini ifade eden görgüsüz bir sürü çocuk oluşturdunuz. Sonra bu görgüsüz çocukları parayla yolladığınız okula veya devlet okuluna yolluyorsunuz. Sonra veli, veli öğretmeni ve okulu satın aldığını zannediyor. Çocuk da aynısını öğretmene uyguluyor. Hı. Öğretmen bir laf söylese milli eğitime şikayet ediyorlar. Öğretmenler de korkuyorlar ya. Yani o yüzden senin bu dediğin şeyler e, ailede öğrenilir. Çocuğunuza edebi öğretin. Millete sonra sokağa salıp edepsizlik yapıyorlar. Sonra ne oluyor? Kavga çıkıyor. Senin çocuğuna da yazık oluyor. Karşıdakinin çocuğuna da yazık oluyor.
Sonra anne babayı dinlemiyor çocuk. Ondan sonra küfürler geliyor.
Dinlemiyor. Ya nasıl dinlemez ya?
Sonra ka- katledilmeler haberlerini okuyoruz, izliyoruz.
Evet. Allah korusun bak ben anlamıyorum.
Ya maalesef öyle vallahi.
Ben çocuğuma söz geçiremiyorum. O zaman sen anne baba olamamışsın abi. Sen çocuğuna hem bakacaksın, besleyeceksin, okutacaksın. Sen çocuğuna söz geçiremiyorsan önemli ölçüde, çocuğun seni yönetiyorsa sen kusura bakma anne olamamışsın. Sadece doğurmuşsun, bir canlıyı almışsın, öyle saksıda çiçek besler gibi beslemişsin. Herkes kendi canavarını oluşturuyor. Ha kendi değil bir de topluma zararı var. Her Çocuklar yani ortaokul talebesine, ya markasını vermeyeceğim, üç kameralı telefon yani alıyorlar. Aa, almazsa ya el kadar şorta bin beş yüz iki bin lira orta halli biri. Niye? Çünkü o okula gidiyor, o arkadaşında da var. Çocuklarınıza özgüven yükleyin. Evet. İnsanlığı yükleyin. Ama ondan sonra yok nerede bu devlet?
Sadece maddiyatla olmuyor yani.
Aa, daha çok dizlerinizi döversiniz. Vallahi bir çocuk hayırlı doğuyor. Bak bir çocuk, çünkü Cenab-ı Allah herkesi sıfır günah değil mi yaratıyor?
Hı hı hı.
Bir çocuk sıfır bilgi, sıfır cesaret, sıfır korku, full imanla dünyaya geliyor. Evet. Full imanla. Sen o günahsız yavruyu nasıl yetiştirirsen o çocuk öyle oluyor.
Öyle büyüyor.
Çocuklarınızı sistem bozmuyor. Siz bozuyorsunuz. Siz çocuğunuzu düzgün yetiştirin. Sistem çocuğunuzu bozmaya yönelikse çıkın sistemin karşısına, hesap sorun. Devletten hesap sorun, milli eğitimden hesap sorun, bütün bakanlıklardan hesap sorun. Ama sen ha, yapmamışsın, çocuğuna bir şey öğretmemişsin.
Vazifeni yapmamışsın. Sonra da niye böyle oluyor diyorsun. Evet.
Sistem böyle. Hiçbir sistem senin, tamam mı, ayarlarını bozduğun çocuğu düzeltemez. Çok az bir istisna hariç. Ha işte.
Evet.